Selam canım.
Selam canım.
Bugün çok geç kaldım. Spoonful yapıyorum. Şimdi kremasına başlıyorum. Muhallebisine pardon. dört su bardağı süt koydum. iki yumurtanın sarısını ekleyeceğim. Ya aslında ben spoonful değil, adı spoonful işte, ben kaşık tatlısı yapmıştım. Videolarıma bakabilirsiniz daha önceki. iki yemek kaşığı nişasta. <laughs> Reklam yazmamak.
Reklam yok. <laughs>
Keşke reklam olsa ama. Ne güzel olurdu. Niş- <laughs> Mısır nişastası reklamı istiyorum. iki yemek kaşığı şeker, un. Şeker nereden çıktı? bir su bardağı toz şeker. Canım şimdi karıştıracağım katılaşana kadar. Muhallebi pişerken kekleri şu tabakta ezeceğiz. Bunu da yapacağım. Ya hepsini bunda yapmayacağım da. Numunelik eziyoruz.
Bir tane kız gördüm geçen. Elinde sigara, dumanı kameraya.
Katılaşmaya başladı. Birazdan kapatacağım altını. Altını kapattım. Birazcık soğumasını bekleyeceğim. Sonra vanilya ve krema ekleyeceğim. Birazcık soğuttuk canım. Şimdi vanilyayı ekliyoruz.
Dur karıştırayım hemen yani.
Aslında bundan sonra şeyle çırpıyorlar. Kremayla sonra blenderla.
Yo.
Çırpıcıyla yani.
Yo.
Kremayı da ekliyorum. iki yüz milim. Yani bir su bardağı.
Hepsini ekleyin işte.
Yapacağız şimdi. Ver hele ver, sen de bilek gücün var. Kıvam aldı. Kıvam aldı.
Ne oluyor abla?
Ekleyeceğiz muhallebi.
Ha. <laughs> Ben ne diyorum, ne ekliyoruz?
Önce şunu ekleyeceğim. Şimdi krema ısıtıp çikolata eriteceğim içinde. Ganaj yapacağım yani.
Muhteşem oldu. Görselini ekleyeceğim. Şimdi tadına bakayım. <laughs> Ay heyecanlandım. Ay çekmedim. Çok güzel.
Gerçekten güzel mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Abi heyecanlandım, kaşık alamıyorum.
Daha önce başka birinin spoonful'unu yemişti. Dene bakalım.
Çok iyi. Dur şurayı da alayım.
on üzerinden on. Videomuz bu kadardı canım. Tavsiye ederim.
Şu eriyor üstüne.
Ama ağır bu arada. O çok. Ben bunu bitiremem mesela.
Ben bitiririm. <laughs> Belli oluyor zaten.
Videomuz bu kadardı canım. Öptüm, bye.
Öptüm, bye.